Tekrar merhaba. Dungan Camii'ndeyim, karakolda. Dungan Camii Hacı İbrahim Camii olarak da biliniyor. Kim bu Dunganlar? Dunganlar Çin'de yaşayan Müslümanlar. 1877 yılında Dungan isyanı, Çin'deki Müslüman Dungan isyanının başarısız olmasıyla akabinde yaşanacaklardan korkan Dunganlar Çin'den kaçıp Kırgızistan'ın Karakol şehrine sığınıyorlar. Burada bir cemaat oluşturuyorlar, topluma entegre oluyorlar, hoş kabul görüyorlar. 1907 yılında da bu camiyi inşa ediyorlar. Bu cami cemaatin önde gelen hayırseverlerinden Hacı İbrahim'in önderliğinde girişimiyle Çin'den davet edilen, Pekin'den davet edilen Chung Zhou, Mimar Chung Zhou'nun ve onun beraberinde çalışan 20 marangozun işbirliğiyle 1907 yılında aynı yıl tamamlanıyor. Tabi cami genel olarak Budist, yani Dungan Müslümanlarının İslam'ı seçmeden önce yaşadıkları Budizm inancını ve onun simgelerini yansıtıyor. Gördüğünüz gibi minare daha çok Budist pagodalarına benziyor. Caminin en büyük özelliklerinden biri hiçbir çivi kullanılmadan, hiçbir metal kullanılmadan yapılmış olması. Yine cami 42 sütun, bu gördüğünüz sarı sütunlar 42 sütun üzerine inşa edilmiş. 3 renk hakim. Şöyle daha geniş açıdan göstereyim size. Camide genelde 3 renk hakim. Yine Budizm inancına göre kırmızı kötü ruhları def ediyor. Sarı bereket ve refah simgesi. Yeşil de mutluluk simgesi. Cami bugüne kadar yaşamayı başarmış. Sovyetlerin dini kurumları kapatması ve dini yaşamaya müsaade etmemesine rağmen bir dönem depo olarak kullanılmış 1933 ile 47 arasında. Ondan sonra tekrar cami olarak kullanılmaya devam etmiş. Karakolda olan diğer 8 cami Sovyetlerin o dönemki ideolojisinden kurtulamamış ve yıkılmış. Ama bu Dungan Camii sapasağlam ayakta kalabilmiş. Belki bunun nedeni bir camiden daha çok Budist pagodalarına benzemesi olabilir.
Чындыгында ыйман келтирип, Аллах Таалага жага турган жакшы иштерди жасаган адамдар, алар жаратылгандардын, адамдардын эң жакшысы. Алардын жараткан Роббисинин алдындагы сыйлыктары анда дайым жашачу жана түбөлүк дарыялар агып турган бейиштер. Алар да Аллахтан ыраазы болду, Аллах да булардан ыраазы болду. Урматтуу мусулмандар, чындыгында бүгүнкү күндө өлкөбүздө кандай акыбал болуп атканын ар бирибиз билебиз. Бул ар бирибиздин көйгөйүбүз деп билели. Ар бирибиз ар бир намазыбызда дуа кылалы. Бүгүнкү күндө экөөбүздүн башыбыз чогулса, бирөөнү жамандоо деген нерседен токтотолу. Урматтуу мусулмандар, бүгүнкү күндө ар бирибиз оңоло турган болсок, мамлекетибизде ушунчалык оңолот, туугандар. Илгерки доордо бир абышка досуна келип туруп айтат экен: "Ой,
Замколго тийип көрөлү, анан айтып атам.
Her yerde şavurma satılıyor. Şavurma bütün dünyayı fethedecek.
Здравствуйте.
Как
Можно рассказать вас?
сфотографировать.
Да.
Какой сироп будете? Дюшес, лимон есть, малина, кола, яблоко.
Газовая вода da
Да, это Советского Союза.
mineral suymuş yani Sovyet zamanlarından kalma mineral su diyor.
Мгм. Кайсы сироп.
Kayısı şurup.
Да, какой сироп?
Ha.
<laughs>
Kola da
Кола, дюшес, лимон.
не сладкая.
Советский Союз пейте, советский пейте.
Ha, Sovyet İmparatorluğu içiyordu diyor.
Сейчас я налью советский.
Хорошо. Я попробую. Oo.
Сладкий.
Сладкий ha.
Да.
Kahvaltı da yapmadım ama içiyorum bakalım.
Турция такого нету.
Türkiye нету.
Это в этом году то, что вот этот вирус. А так и Польша, и Америка, все тут приезжают.
Ha. Pandemiden önce Polonyalılar, Amerikalılar uğrak yeriydi bura ama şimdi kimse yok diyor.
Все пьют, все пьют.
Я переводи этот.
Это с кем там вы?
Да. В Турция.
И, ну, вот такое вот это.
Это очень сладкая.
Сиропы сами дома варим. Дома сиропы сами варим.
Ha. Evde kendisi hazırlıyormuş.
Да.
Хорошо.
Скажи ему вкусно.
Ты русский, да?
Я русская, да.
Как живешь в...
О, вот так.
Хорошо.
Вот так.
Очень спокойный город.
Спокойно, все хорошо любят, уважают. Так что все нормально.
Ты коренный, да?
Да, я и родилась, и выросла здесь.
Burada doğmuş, büyümüş, Rusmuş. Seviyor burayı. Спокойный город diyor. Yani sakin bir şehir diyor.
Хороший, красивый город, спокойный.
Ya спокойный да.
Озеро красивое, горы красивые, все красивое.
Да, Issyk-Köl, да. Все хорошо. Issyk-Köl çok güzel diyor. Evet, burada bir tabela var. Kırgızcanın nasıl yazıldığını ve Kırgızcanın nasıl bir dil olduğunu anlamak için küçük bir bilgi. Şimdi Kiril alfabesiyle yukarıda turistler için malumat yazmış. Yani Turist İnformasyon Merkezi'nin Kırgızcası böyle. Turistler için malumat. Turistler İngilizce, için Türkçe, malumat Arapça. 1862'de Karakola gelen, burayı keşf için gelen, Asya'nın derinliklerini, Tibet'i keşf için gelen kaşiflerin ve onlarla beraber gelen askerlerin ibadet etmeleri için yapılan bir katedral. İlk yapıldığında aslında tuğladan yapılıyor ama sonra 1869'da depremde yıkılınca tuğla üzerine ahşaptan tekrar inşa ediliyor.
Хорошо, хорошо.
Şimdi bir de komuz performansı dinleyeceğiz. Arkadaşımız akort yapıyor.
Очень спасибо. Браво. Отлично. Как называется эта песня?
Актамак, көк тамак.
Aktama, Göktamak.
Көк тамак.
Это күү.
Kü.
Да. Элдик күү, ак тамак, көк тамак.
Aktamak, Göktamak.
Ой, элдик эмес, э?
Народный.
Атай Огонбаев, автор.
Автор.
Автор Атай Огонбаев.
Ataya Gumbayev.
Да. Ак тамак, көк тамак.
Bestecisi Ata Gumbayev'miş. Aktamak, Göktamak.
Hocamız ilk önce akort yapıyor. Çocuklar için komuzu hazırlıyor.
Келе. Ортосун чертип бер. Экөөң эле чертесиң, э?
Я готова.
Да.
До свидания.
До свидания. Здравствуйте еще раз.
Hello.
Как социальная жизнь в Karakol?
Нормально.
Ну, в целом хорошо, он идет как туристический город, и здесь довольно много туристов.
Да.
Но
Для нас не очень.
для самих местных жителей, не знаю, кому как. Кому-то здесь нравится жить, кому-то нет. Я, в общем, за всех не могу сказать.
Как демографический скала в Karakol? Ты русский или кыргызский?
Я татарин.
Ты татар.
Да.
Ты?
Я казах.
Казак.
Да.
Ты?
Kyrgyz.
Kyrgyz.
Мусульман.
Müslüman на какой национальности?
Kyrgyz.
Kyrgyz.
Kyrgyz, да?
Я Kyrgyz.
Я Kyrgyz.
Я уйгур.
Я Uygur.
Я Kyrgyz.
Ya Kyrgyz. Etnik kökenlerini sordum. Arkadaş Tatar, Kyrgyz, Uygur da var. Kazak da var. Bu arkadaşımız Kazak. Böyle.